Merhaba arkadaşlar. Covid yirmi testinin üçüncü sorusunu şimdi birlikte çözeceğiz. Şimdi arkadaşlar bakın, eşkenar bir dörtgen verilmiş. Eşkenar dörtgenin bir kenarını bize soruyor. Tabii köşegen uzunluğundan bir tanesi sekiz birimmiş ve burada da altmış derece var. Bizim bu altmış dereceyi kullanabilmemiz için köşegenler dik kesiştiği için diğer köşegeni de çizmemiz gerekir arkadaşlar. Bakın buraya doksan dereceyi koydum. Neden? Çünkü eşkenar dörtgende köşegenler ne yapacaktır? Dik kesişecektir. Peki köşegenler aynı zamanda birbirini ne yapacaklardı? Ortalayacaklardı. A C köşegeni toplamda sekiz birim olduğu için mor köşegen siyah köşegeni tam ortadan bölecek. dört dört olacak şekilde bölecek. O zaman burası dörttür. Buranın da dört olması için buranın iki olması gerekir. Şimdi otuz altmış doksan üçgenini kullanalım bakalım. Burası kaç derece? otuz derece. otuzun karşısı iki ise altmışın karşısı otuzun karşısının kök üç katıydı arkadaşlar. Yani burası kaçtır? iki kök üçtür. Bizden istediği yer arkadaşlar A D. Fakat eşkenar dörtgende bütün kenarlar birbirine eşit olduğu için her kenara ben x yazabilirim. Burada Pisagor bağıntısı kullanacak olursam bakın doksanın karşısında x var. X kare eşittir dördün karesi artı iki kök üçün karesi olacak. X kare eşittir on altı artı ikinin karesi dört, üç ile çarparsam on iki olacak. X kare buradan yirmi sekizdir. X kök yirmi sekizdir. Kök yirmi sekiz de dört çarpı yedi yazılacağından dolayı dört kök dışına iki çıkar. Cevabımız iki kök yedi olur arkadaşlar. Yani cevabımız nedir? Adana'dır.